Merhabalar değerli İşimin Uzmanıyım izleyicileri. Sektörler arası Kıbrıs turumuza devam ediyoruz. Bugün Kıbrıs'ta Mağusa'dayız. Bu bölümümüzde İşimin Uzmanıyım programında Extreme Tattoo Piercing işletme yetkilisi Olkay Bey'in misafiriyiz. Merhabalar Olkay Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyi, sağ olun. Ee, önemli, e, öncelikle e, İşimin Uzmanıyım programına hoş geldiniz. Bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Ben de.
Olkay Bey, e, izleyicilerimize sizi kısaca bir tanıtmak isteriz.
Merhabalar, ben doksan dört doğumluyum. E, Mağusa ilçesinde doğdum. yedi yıldır profesyonel olarak bu işte çalışıyorum. dört yıldır bu dükkanın işletmecisiyim.
Çok güzel. E, peki e, hizmet anlayışınızda nelere dikkat ediyorsunuz?
Hizmet anlayışımda ilk önceliğim müşteri memnuniyeti. Yani zaman geçtik sonra dövmelerin daha kaliteli, daha güzel, daha modern hale gelmesine çabalıyoruz, ilgi gösteriyoruz. Temizlik, hijyen, ilk önce koşullarımız bu.
İleriye dönük hedefleriniz nelerdir?
E, ileriye dönük hedeflerim şu an yani hayal ettiğim düzeyde diyebilirim kendime ama hiçbir zaman tamam diyemiyoruz kendimize. Hani daha da ilerlemek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ona göre çabalarımı gösteriyorum, çalışmalarımı, araştırmalarımı hepsini güzel şekilde devam ettirmeye çabalıyorum.
Çalışma saatleriniz nasıl?
E, sabah on, akşam yedi araları açık tutmaya çalışıyoruz. Şu an zaten saat kısıtlamalarından dolayı fazla uzatamıyoruz vaktimizi.
E, peki e, işletmeniz Mağusa lokasyon olarak Mağusa'nın hangi bölgesinde kalıyor?
Sosyal konutlarda kalıyor, e, Dumlupınar Mahallesi'nde.
Çok.
Blok altıdayız. Dükkan numarası bir.
Tüm dünya genelini saran bu pandemi dönemi sizi nasıl etkiledi? Aldığınız önlemler neydi?
Yani en büyük etkilenenlerden biri de biziz. Çünkü güzellik uzmanlığıyla aynı kategorideyiz. Yakın temasta olduğumuz için hani en erken biz kapanıyoruz, en geç de biz açılıyoruz. Hani pek bir devletimizden de yardım göremedik bu konu hakkında.
Şu an açıldık, açıldık. Hijyen kurallarımızı tabii ki ikiye üçe katladık. Daha dikkatli çalışıyoruz. Maskeli, maskesiz kimseyi içeri almıyoruz. Temasa, yakınlığa, hepsine çok dikkat ediyoruz.
Ee, Peki e, sizi tercih eden müşterilere son olarak neler söylemek istersiniz Olkay Bey?
Ee, daha dikkatli dövme seçmelerine, yani yardımcı olabiliriz biz istedikleri gibi. Ama yani biraz daha kendilerini geliştirebilir bizim halkımız dövme seçim konusunda. Daha yaratıcı olabilirler.
Evet, çok doğru bir şey bu. <laughs> Ee, evet, sektörler arası Kıbrıs turumuz devam edecek. Olkay Bey'e verdiği bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz. Değerli İşimin Uzmanıyım izleyicileri, tekrardan görüşmek üzere, hoşçakalın.
İşimin uzmanıyım.